Your robot is fully set up and ready to go.
Hello Leute. Merhaba arkadaşlar. Bugün günlerdir beklediğimiz evimizin yeni üyesine kavuştuk sonunda. Tada! Bunun kutu açılışını yapacağız. Ve belki testini de değil mi bu videoda? Her şey olacak.
Evet.
Kutu açılışı, test.
Gördüğünüz gibi kocaman bir kutu. Yani benden hani ölçebilirsiniz. Benim gövdem kadar bir kutu.
Evet, büyük bir kutu da göndermişler.
Büyük bir kutu da geldi. Evet arkadaşlar, kutumuz böyle. Kutumuzun üzerinde çeşitli özellikler verilmiş. Bakın buraya. Sizinle birlikte öğreneceğiz. Ama tabii bir kutu açmak için neye ihtiyacımız var?
Biz de sizinle birlikte öğrenelim. Bıçak.
Hayır, tabii ki de makas.
Makasa ihtiyacım var. O zaman ben makas bulup geleyim.
İlk neresindeki bantı keselim kutumuzun?
Başındaki.
Evet, şimdi nerede bantı var onu da gösterelim arkadaşlar. Bakın şuradan bir bantı var. Ve burada ne diyor? Bunu buradan açabilirsiniz. Aslında makasa ihtiyacımız yokmuş.
Hı.
Ama biz yine de keselim.
Türk iş.
Hazır mısın?
<clears throat> Hazırız. Hadi.
Sen de elini getirmek ister misin makas? Heh, hadi.
Ah.
Evet. Evet. Ay.
Oo.
Tabii böyle açılmayacak.
Uhu. Bayağı büyükmüş ha.
Robotumuzun bir haznesi var.
Yuvarlak. Robotumuz yuvarlak.
Robotumuz yuvarlak. Onu anladım.
Robotlar normalde yuvarlak olmaz diye biliyorum ben.
Bu yuvarlak. Şimdi burada bir elektriksel aletleri var. Bakın burada bir sürü alet var. Bunu nasıl çalıştıracağız bilmiyorum.
Aa, pil falan var.
Bakın.
O ne sileceği?
Bütün işi bu yapacak yani. Nasıl yapacak anlamadım bu.
O spare part olabilir.
Bence direkt part yani. Sonra şurada şöyle bir şeyimiz var.
Filtre mi ne? O ne? Oo, enteresan.
Filtreye benziyor. Bu
Bu ne? Şarj mı? Ne bu? Ha, kapılara mapılara mı gitmesini istemediğin yere mi koyuyorsun? Ne yapıyorsun? Bu ne?
öğreneceğiz. 2 adet pili var ve bir şarj kablosu var. Evet, şimdi bakalım robot.
Robotumuz gelsin.
Robotumuz çok ilginç. Altı böyle. Aa evet, dediğin gibi.
Oo, bak orada var işte.
Bakın bu iç haznesi.
Gözleri de senin gibi yeşil.
Bu bizim ev. Ay böyle bir oturuyor, bir şey yapıyor bu.
Pardon, şöyle çekeyim.
Evet.
Yüksek yerlere çıkabilmesi için öyle ayakları var.
Şimdi oturdu.
Şu da ne? Şarj istasyonu mu?
Bu da istasyonu arkadaşım. Başka bir şey yok herhalde.
Kutu bu kadar. Kutu açılışı bitti.
Kutuyu açtık. Şimdi koyalım.
Şimdi o kutuyu nereye atacağız? Biraz da bundan bahsedelim.
Evet, bundan bahsetsem bu arada arkadaşlar.
Bu kutuyu karton toplama günlerinde sokağa koyuyoruz. O günlerde bunları gelip alıyorlar. Her sokağın kendi karton toplama günleri var. O günlerde arkadaşlar geliyor ve bunları alıp gidiyorlar.
Evet, şimdi elimizde ne var? Bir adet
Büyük resmi görmemizi sağlayan
resmi görmemizi, evet. Şöyle bir şey. Bu ne acaba?
seyahat rehberi.
Hazırlanma. Şimdi bunun için neye ihtiyacımız varmış? Charging station'a bir adet güç kablosu ve bir adet de iRobot. Şimdi bunu pozisyonlarken, bu şarj istasyonunu pozisyonlarken düzgün bir şekilde pozisyonlamamız gerekiyor.
Nereye konumlandıralım robotu?
Bakın ne diyor? <clears throat> Wi-Fi'yi iyi çeken bir yer ve konumlandır.
Aa, o zaman direkt Wi-Fi'nin yanına koyalım. Sonra radyasyon yemesin yavrucak. Bozulur. İşlemcileri bozulabilir.
Evet.
Wall-E.
Şimdi nereye konumlandıralım sence? Konumu belli olsun çünkü evin devam değiştiremeyiz yani. Onun bir kafası çalışacak ona göre.
Evet. En çok nereye süpürme ihtiyacı duyacak bu arkadaş? Belki oraya <laughs> belki oraya yakın bir yere.
Her yere.
Bence şu ayakkabılığın yanına koyalım. Yani ayakkabılık değil de paspasın yanına koyalım. O oradan çıksın, gezsin, dolaşsın, gelsin.
Bunu buraya yapıştırmamız gerekiyor mu?
Yok, gerek yok.
Gerekmiyor. Tamam, şimdi bunu takıyoruz arkadaşlar. Nereye takacağız? Şuraya takıyoruz. Bunu gelin bir konumlandıracak yer seçiyorum. Priz yok ki konumlanacak. Ha, şuraya konumlanabilir.
Ha, buraya konumlanabilir. Bence burası müthiş bir yer onun için.
Ama misafirimiz girdiği anda bunu mu görecek burada kocaman?
Hem de misafiri de karşılar.
Hep bu, ama hep bu önümüzde duracak bu yolda. O yüzden bunu biz bulaşık çamaşır odasına bence konumlandıracağız.
O da ayrı.
Hı hı.
O zaman buraya konumlandırıyoruz.
Evet, konumlandırdık.
Evet, şimdi robotumuzu getirelim.
Şarjı taktık. Roomba'yı uyandır. Aa, bunun adı Roomba'ymış. Roomba. Bu şeyden bahsetmek ister misin arkadaşlarımıza?
Bunlar düşündüğümüz isimler. Ama Roomba da iyiymiş. Roomba gel yavrum.
Şimdi arkadaşlar bu robotun default ismi Roomba. Ama biz düşündük taşındık, buna başka bir isim de koyabiliriz. Sizin bu konuda görüşlerinizi almak istiyoruz. Bizim isim önerilerimiz burada.
Beğendiğiniz ismi.
iRobot isim önerisi.
Bunu Instagram'dan oylamaya. Instagram'dan ve YouTube'dan komentlere yazabilirsiniz.
O, evet. Evet. Işık yandı. Demek ki şarj alıyor.
Aa, uyandı bakın.
Oo, evet. Şu an şarj alıyor büyük ihtimal.
Uyandı.
Ama bizim bittiği için depolama alanı mecburen video siliyorduk. O yüzden de yakalayamadık sesi.
Evet. Dıt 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 diye uyandı.
Bak şimdi senden şey bekliyor herhalde.
Şimdi next step, bu iRobot Home diye bir application varmış. Bunu smartphone'umuza yükleyeceğiz.
Evet. İkimiz de mi indirelim yoksa sadece sen mi? Kim ebeveyni?
Hepimiz.
İkimiz de ebeveyniz.
Evet. Tamam, şimdi gel senin telefonuna yükleyelim.
Hadi.
Hadi. İnancın telefonunda App Store bulmak inanılmaz zor. Çünkü bütün application'larını böyle küçük küçük gruplara ayırmış. Evet, bu bilgiyi verdikten sonra burada gördüğünüz gibi iRobot Home yüklememiz istendi. Biz de hemen iRobot Home'u bulduk.
Select your country. Deutschland mı seçeceğiz?
Hayır, lütfen bunu İngilizce seç Allah rızası için. Ve her şeyi Deutschland, her şeyi Almanca seçiyor. Banka şeylerimizi bile. Ben artık daha fazla Almanca görmek istemiyorum.
United Kingdom.
Ya da bu etki eder mi place'e, lokasyona?
Ne bileyim.
Bak iç haznesi böyle temizleniyormuş.
Bak bir de yanından şu kadar metre falan boşluk bırakın diyor herhalde. O yanındaki şeyi belki kaldırmamız gerekebilir mi?
Evet, biz o zaman yanlış yere konumlandık. Hadi gel bir daha konumlandıralım.
Hı, yüklendi.
Hangisi bizimki? Şimdi başlamadan önce gel bir bakalım yerimize düzgün mü orası? Evet, robotumuzu buraya konumlandırmaya karar verdik. Evet, buraya konumlandırdık. Wi-Fi'mizin yanına. Burada evi bakın yağmur da almaz. Çatısı da var.
Hı. Müthiş.
Evet. Şimdi buradaki talimatlar nedir?
Set up your charging station.
Adı ne olacak işte? Bunu sonra değiştirebiliyor muyuz?
No, I think so.
Okey, şimdilik Roomba olsun.
Press and hold and home buttons. Remote simultaneously 2 seconds and then release will hear a sound.
İşte sesi duydunuz.
Hı, buldu.
Bu arada
Your robot is fully set up and ready to go. Press clean to get to work.
başarılı oldun. Ne düşünüyorsun?
Evet. Rock and roll.
Bunlara ihtiyacımız yok mu?
Connected. Onlar sıkıyor işte herhalde. <laughs> Bak. İçine bir şeyler koyuyor. <laughs> Mükemmelmiş ya.
Bakın burada da bazı işlemler.
Olay o. Bizim için hediye koyuyor içine. <laughs> Evet, robotumuz geldi sonunda, çok bekliyorduk bunu. Değil mi? Ne kadar bekledik? Bir hafta falan bekledik. Setup is complete diyor.
Evet, şimdi clean'e basalım, ne olacak bakalım.
Basayım mı?
Bas.
Oo, room falan da seçebiliyorsun ileride. Bak öğrenecek daha sıfır ya.
Ama bizde. Ha, tamam. Ya o kadar büyük şeyleri çekebiliyor mu yani? Tamam, next'e bas.
Ha evet. Belki de.
Ona yardım edin çocuklar diyor. Eyvah, gelecek, çabuk kaç.
Ha geliyor.
Geliyor. Geliyor.
Bak bak. Bence şunları kaldıralım mı? Bayağı tırmandı ya, ben bu halıya tırmanamaz diye düşünüyorum.
O bayağı iyi süpürüyor. Araba gibi.
<laughs> Bu halı da bayağı. Ya oğlum nasıl iz yaptı ya? Normal elektrikli süpürge böyle temizlemiyor.
Bakın, evet.
Oha çarptı.
Vallahi bak. Ah.
Kaptı. Bırak.
Az önce ne oldu anlat istersen.
Şarj aletini kaptı.
İnanılmaz bir şey. Çok sesi de çıkmıyor. Makinenin sesi daha çok çıkıyor süpürgenin.
Tabii canım. Evet, sessiz bak, çok az ses.
Arkadaşlar artık güzel günler beni bekliyor. Artık hiçbir şey süpürmekle uğraşmayacağım.
Zaten bu halı...
Bakın kamerası var. Şurada. Yani gördüğünüz gibi yerler inanılmaz, halı inanılmaz süpürüldü. Bu halıya ben bu kadar emek sarf etmiyordum.
Bak bak.
Evine gitme. Bunu temizlemelisin.
Gidiyor gidiyor. Vallahi gidiyor.
Evini buluyor.
Helal be.
Buldu. Evet. Duygularını bize anlat.
Evet, çok heyecanlıyım.
Sen iRobot'tan daha çok yoruldun galiba.
Evet, o temizlesin diye her yeri önceden ben bir ayarladım. O yüzden yoruldum.
İşte yavaş yavaş öğreneceğiz tabii. Şimdi ne yapıyor, ne ediyor tam anlayamadık ama sizinle birlikte test ettik.
Evet.
En zorlu testlerden geçti. Halının altından bile geçti.
İsimleri gördünüz zaten. Aşağıda yazarız. YouTube'dan ve Instagram'dan gelen sonuçlara göre onu isimlendireceğiz. Kendinize çok iyi bakın.
Aslında bak sadece kamerayı kapatsak bile yetecek.
Of be, bu ne ya? Abo.